Örneğin insülin direnci bir diyabetin başlangıcı olarak düşünürsek çoğunlukla ergenlik döneminde bile kilo artışı ve hormonal değişikliklerle başlayabiliyor ve aslında tanı aldığında otuzlu kırklı yaşlara gelebiliyor kişiler. Burada biraz daha bedensel durumumuzu takip etmek, yemekten sonra nasıl hissediyorum, neler yaşıyorum, halsizlikler oluyor mu, canım daha çok su tüketmek istiyor mu ya da gün içerisinde böyle duygu durum dalgalanmaları, kan şekeri dalgalanmalarından kaynaklanabiliyor mu? Biraz burada aslında hastalara bunları anlatıp göstermeye başladığımızda artık hem kişilerin de bilinçlenmesiyle beraber kişiler de kendilerini daha yakın takip ediyor oluyorlar. İnsülin direnci aslında hem kilo probleminin hem şeker hastalığının ve kalp damar hastalıklarının temelinde yer alan bir problem. Yani sadece bir basit kan şekeri yüksekliği değil ve çok sık karşılaşıyoruz bu tabloyla. İnsülin direncini düzelttiğimizde diğer hormonal, örneğin polikistik over gibi kadınların daha çok yumurtalıklarla ilgili yaşadığı bir problem. Bunun düzeldiğini görüyoruz.
Düzelebildiğini görüyoruz.